Migros TV mutfağına hepiniz hoş geldiniz. Ben Migros TV Şefi Halil Şımır. Yazın o güzel lezzetini, kokusunu, güneşin tadını da kışa taşımak isterseniz eğer sizlere nefis bir tarifim var. Bu tarifte Rio domateslerin tazeliğiyle, kuru domatesin yoğun aromasıyla sizlere nefis bir sos hazırlayacağız ve bunu aylarca da saklayabileceksiniz. Böyle özel tarifler için önemli olan onu güvenle uzun süre saklayabilmeniz. Bu devrede tabii ki de Paşabahçe kavanozlar giriyor. Güvenle uzun süre yaptığınız tüm tarifleri içerisinde saklayabilirsiniz. İlk olarak domateslerimizin kabuklarını kolayca soymak için hemen alt taraflarına bir artı işareti atıyoruz ve ardından suyun içerisinde bırakıyoruz. 1-2 dakika sıcak suyun içerisinde beklettikten sonra soğuk suya alıp rahatça kabuklarını soyabiliriz. Şimdi artık domateslerimizi hem sıcak suya batırdık hem de soğuk suya batırdık kolayca soyulabilmeleri için. Şimdi bu kestiğimiz artı işaretin oradan hemen şöyle çektiğimizde bakın kolayca domatesin kabuğunu soyabiliyoruz. Şimdi hem bunların hepsini soyacağız, ardından da doğramaya geçeceğiz. Şimdi artık domateslerimizin hepsini güzelce soyduk. Artık doğrama aşamasına geçebiliriz. Doğrama aşaması da bittikten sonra pişirme aşamasına geçiyoruz. Şimdi artık tüm doğrama işlemlerimiz bitti. Sıra geldi pişirme aşamasına. Tenceremin içerisine bolca bir zeytinyağı ilave ediyorum. Zeytinyağımızı ilave ettikten sonra içerisine burada bolca doğramış olduğum sarımsaklar var. Onları ekliyorum. Sarımsakların kokusu biraz çıkana kadar kavuruyoruz. Ardından kırmızı kapya biberlerimizi ekleyeceğiz. Şimdi mutfağımız mis gibi sarımsak kokmaya başladı. O sırada ne yapıyoruz? Burada doğramış olduğumuz kapya kırmızı biberleri içerisine ilave ediyoruz. Şimdi biberlerimizi de güzelce kavurduktan sonra sıra geldi artık doğradığımız domatesleri ilave etmeye.
Domateslerimizi de ilave ettikten sonra şöyle bir hafifçe alt üst ediyoruz. Ardından kapağını kapatıyoruz ve pişmeye bırakıyoruz. Şimdi domateslerimiz güzelce pişti. Hemen size kıvamını göstereyim. Suyunu da iyice çektiler. Artık diğer malzemeleri içerisine ekleme sırası geldi. Burada öncesinde sıcak suda bekletmiş olduğum kuru domateslerim vardı. Onları beklettim, güzelce süzdüm ve güzelce de doğradım. Şimdi ilk olarak onları içerisine ekliyorum. Domatesleri ekledikten sonra içerisine biraz tuz ilave ediyorum. Biraz da toz şeker ekliyorum. Şimdi ise sıra geldi baharatlarını eklemeye. Biraz karabiber ekliyorum. Çok az da pul biber ilave ediyorum. Şimdi yaklaşık bir 5 dakika kadar bu şekilde karıştırıp kaynamaya bırakacağım. Daha sonra içerisine fesleğenlerimizi doğrayıp ilave edeceğiz. Sosumuzun içerisine son dokunuş olarak biraz fesleğen ekliyoruz. Fesleğenlerimi güzelce doğramıştım. Ardından da biraz sirke ilave ediyorum. Sosumuzun içerisine tüm malzemelerimizi ekledik. Bir 5 dakika daha bu şekilde kaynatıyoruz. Ardından kavanozlarımıza paylaştırabiliriz. Sosumuz bir yandan güzel güzel kaynarken biz de o sırada kavanozlarımızı sıcak suyun içerisinde sterilize edeceğiz. Artık sosumuz hazır, kavanozlarımız da hazır. Şimdi ise sıra geldi doldurma aşamasına. Kapağımızı kapatırken şöyle üç kere yapıyoruz ve ardından sıkıştırıyoruz. Yaz lezzetlerini kışa taşımanın en keyifli yolu. Siz de Paşabahçe kavanozlarla yazın tüm lezzetini kış sofralarınıza taşıyabilirsiniz. Şimdiden herkese afiyet olsun. Migros TV YouTube kanalını takip edip bizi izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.